Selamünaleyküm Opel Astra Türkiye sakinleri. Opel Astra G arabamızda iki tane çocuk koruma kilidi vardır. Sol arka ve sağ arka olmak üzere. Sol arkayı görüyorsunuz şimdi. Bu sol arka. Kapımızı kapattık. Bu da sağ arka çocuk koruma kilididir. Opel Astra G kasa arabamızın çocuk kilidi bu tarafta. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı renkli. Paketlerden pakete değişebilir. Şu an kapı açılıyor. İçeriden kapı açılıyor. Bunu hafifçe sağa doğru çevirdiğimiz zaman kapı artık içeriden açılmayacak. Ta ki biz bunu sol tarafa doğru çevirene kadar. Şu an içeriden bakın itiyorum, kapı açılmıyor. Neden? Çocuk kilidi aktif olduğundan dolayı. Biz bunu geri kapatıyoruz. Sol tarafa doğru geri kapattık. Bakınız, görmüş olduğunuz gibi kapı açıldı. Biz o görmüş olduğunuz işaretleri arabanın içine doğru çevirdiğimiz zaman kapı içeriden açılmıyor. Sadece dışarıdan açılıyor. Bu da demek oluyor ki çocuğumuz arkada oturduğu vakit kapıyı istediği vakit açamasın, açmasın diye yapılan güvenlik önlemlerinden bir tanesidir. Allah cümleten kaza bela vermesin inşallah. Çocuk kilidimiz konusunu da bu şekilde anlatmış olduk. Hayırlı günler dilerim. Sevgiler ve saygılar.